Arkadaşlar, anneannem tahin pekmez yaparsa böyle garip bir şekil oluyor. <laughs> Nasıl beceriyorsun anneanne sen bunu ya?
Çok kötüsün ha? Tahinle pekmez koydum sana, sağlıklı beslenme.
Dur. Bir şey deneyelim. Tövbe estağfurullah.
Söylediğimi yaptın mı?
O zaman biz buraya dur dur dur. Şöyle olmuyor ya.
Şöyle.
Ben de böyle kazıma gibi şey yaparım o zaman. <laughs> Şeklimizi bozduk.
Şöyle
Bacım ne yapıyorsun?
Kardeş böyle işte. Boyama gibi. Gördün mü?
Lay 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 lay. Irmağa gidiyor. He?
Benim işim var.
Tamam. Dünyanın en güzel tahin pekmezi. Güya bunun tadı şey Nutella'dan daha güzelmiş, öyleymiş. Sizce Nutella'dan daha mı güzel? O zaman üstüne Nutella dökme zamanı. <laughs> Şaka yapıyorum. Evet. Saçma oldu biraz ama olsun. Şekil işte. <laughs>